Kız Banshee'ye dönüştü. Ne bok yedin şimdi ya? Arkadaşlar biz de köyde bir keresinde böyle yangın çıkardıydık ya. <laughs> Bok yiyeceğiz kaç. Oğlum kız hakikaten Banshee'ye dönüştü ya. Niye VPN açmamı izletmiyor ya? Ne oldu? Lan bu arada yanıyoruz. Kardeşim kaçar mısın? Mutant, mutant. Teen Wolf'taki Banshee'ye dönüştü ya kız. Fuat abi. <laughs> Yanıyoruz abicim, yanıyoruz ya. Aha yine o karga ya. Karga başımızı belaya sokacak ha, ben söyleyeyim size. Bak bak. Herkes bir şeyler içiyor arkadaş. Ben anlamadım. Oha! Ha, dünyanın yarısını falan yakmışız herhalde. Oyun evreninin yarısı yandı işte, gitti. Hayda bizim tacizci. Oha lan. Hakikaten dünyanın yarısı yandı ha. Aa, yalnız çok güzel müzik ve şey değil mi? Bak çalışkan çocuklar oturuyor, ders çalışıyor. Öbür serserilere bak bak. Punk bunlar, punk. Serseriler. Yalnız fazla uzakta değilmişiz ya. Koşa koşa gelebiliriz buraya. Polis bey. Polis. Yanıyor kardeşim. Çasır çasır yanıyor. Ne kokuyor ya? Yanık kokusu alıyorum. O. Aa, bu kızın annesiyle, ay kızın babasıyla ilişkiye şey yapmaya çalışan kadın değil mi ya? Eyvah, sigarasını da içiyor. Hadi bakayım. He, evet evet. Aa, arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer ki istediğiniz başka bir oyun varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ha, şaka yaptım arkadaşlar. Bitmedi daha, bitmedi. Daha birinci episode bitti. Ne oluyor? He. Hayda, bunu yanlışlıkla söyledim ya.
Yenile. Ne oldu? Sonraki. Skip demosunu dinlememişiz. Parayı çaldık. Parayı çalmadın diyor. Parayı çalmamalı mıydık? Biliyorum biliyorum. Yo yo, şaka şaka. Şimdi hemen chapter 2. Ne oluyor?
No one steals from me. I want my fucking money!
Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Çaldığımız para bizim başımıza belaya sokacak arkadaşlar. Arkadaşlar bölüm 2 ile chapter 2 ile hepinizin karşısındayım. Şimdi devam ediyoruz. Parayı çaldığımız için başımız galiba belaya girecek. Biliyorsun da chat'tekiler bilmiyor. Yok yok. Oyun bitmedi. Daha 4 chapter var.
Previously on Life is Strange Before the Storm. I can't believe Firewalk is playing a show at the old mill.
I'm gonna teach this little punk some manners.
Hayda. Evet arkadaşlar, burada birilerinin...
Dickhead!
Aha.
Get the fuck out of here!
Get the fuck out of here bitch. Aa, burada partilediydik hatırlıyorum.
Between your grades and your disregard for my rules, I see you slipping.
Yalnız sesi niye bu kadar?
I'm worried.
We don't have to like each other, but you will respect me.
Hello, Black Hell.
Black hell.
Chloe, do something! Hey, do you know if Rachel is a gamer?
Woo!
How would you like to join me on a little field trip? Don't be surprised, Chloe, if one day I'm just out of here.
Arkadaşlar sanki ölmüşüz de ölmeden önceki son 30 saniye böyle geçmişimiz böyle gözümüzün önünden geçiyor.
Let me know if you need an accomplice. Damn, they are really going at it.
Aha.
You remember that guy that we saw under this tree with that woman?
Bizim karı. Milletin kocasını çalıyor.
That was my dad.
Bu kız da Firebender'a dönüştü. Baksana.
And that woman was definitely not my mom.
Sanki şey gibi böyle dizilerin öncesinde previously on Before the Storm. Abicim bu kuşlarla alıp veremediğimiz ne bizim ya? Korkmaya başladım. Başımıza bir iş açmasın bu kuşlar. Geldi baba geldi.
Miss Price, how good of you to join us.
Aa, çok bağırma.
I'm so sorry we're late. My shift ran late at the diner and then <sighs> just sorry.
Yalnız yanındaki kızla aynıyız ha. Tipe bak. Aha. Vallahi annesi.
Let us proceed. One of you here is new to the Blackwell disciplinary process.
And the other is all too familiar with it. Blackwell's code of conduct is built upon a foundation of mutual respect meant to foster an environment conducive to education and enrichment.
Tehdit mi ediyorsun bizi? En nefret ettiğim öğretmen tipi ya.
When that respect is violated,
Okay, reality check time.
Boş boş konuşup duruyor. Tam müdür.
when that respect is repeatedly disregarded, a more consequential response is required.
Yesterday did actually happen. I ditched school with Rachel Amber, and then Rachel really did start that fire. And that was after we actually agreed to run away from here. Right?
Chloe içinden herhalde gurur duydu.
Are you paying attention to me, Chloe?
<laughs> What?
What?
Miss Price, the last time we met, an agreement was brokered.
Dinlemiyoruz ki, yemin ediyorum tam ergeniz ya.
Do you recall what that was?
Yo, hatırlamıyorum. Hayda. Okuldan atılacağız galiba. Ben bunu başaramam var ya. Okuldan atılırız şimdi. <laughs> Değil mi? Ciddi misiniz? Hadi o zaman.
Are you asking, or is that rhetorical?
<laughs>
Disrespectfulness.
Yemin ediyorum. Ergenliğe devam, okuldan atılmaya hadi.
We agreed that you would rededicate yourself to becoming an exemplary Blackwell citizen.
Ya Blackbell'ini de seni de anlaştık mı?
We did?
In the event that you were unable or unwilling to do so, we also agreed that it would become pertinent to reassess your future status at the academy.
Devletimiz buna asla izin vermez. Beni okulunuzdan atamazsınız.
Despite all this, you engaged in the following actions yesterday. Insubordinate language.
Allah Allah.
Witnesses saying you were involved in bullying Nathan Prescott.
The hell I was!
Ne?
I stood up for that little weirdo.
I suppose that's one interpretation of events.
Kardeşim biz iyi bir şey yaptık orada. Delirtme beni.
Maybe you should be talking to Drew instead of me. You know, the guy who actually did what you're accusing me of.
Mr. North's situation requires sensitivity. It will be handled separately.
Oo, adam kayırıyorlar ya. Annene güven verme. Annemin ne alakası var ya? Bizim annesi bir yerde çalışıyor. Oradan koşa koşa gelmiş. Wills kimdi ya? Wills. Neyse, annemize güven ver. Hayır, ben Wills'ı sakinleştirmek istiyorum ya. Bir kişi A, bir kişi D diyor. O zaman D.
Principal Wells, I know this looks bad.
Ya bir dur, okuldan atılacağız şimdi.
Thank you for your validation, Miss Price. May I continue? With your permission?
Tabii ki kardeşim, devam et.
Sorry.
And yet, even with your prodigious disciplinary record, Miss Price, we needn't discuss any of it.
Ne?
We needn't?
No, because you severed your relationship with Blackwell the minute you left school grounds without permission.
What does that mean?
It means You forced my hand. This is a consequence of your actions, Chloe. I have no choice
Çıldıracak bizim kız bak.
I
but to...
Bak bak bak.
made her do it.
What?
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 What? Yesterday was all me. My idea. I was having a bad day. I needed to blow off some steam, and I took it too far. Chloe tried to talk me out of it.
Atılmadık.
I've been down that road, she told me. You're better than this. But I wouldn't listen.
Helal.
See, Chloe was afraid I'd get in trouble or hurt, so she came with me.
Helal.
But only to keep me safe.
Allah'tan kurtardı bizim kıçımızı yine. No. Jerking hareket.
I'm just sorry you got caught up in it, Chloe.
<laughs> Ne oluyor kardeşim ya?
That you allowed me to drag you down to my level.
Ne yapıyorsun?
Can you forgive me?
Tabii ki.
Yeah, sure.
Tabii ki, tabii ki.
We're cool.
Thank you. I'll make it up to you. I promise.
Eyvallah eyvallah. Atılmadık lan okuldan, atılmadık.
Chloe, is this true?
Yine akıl oyunları yaptık, atılmadık.
It's true.
Totally not true. She really is an amazing actress.
Ne oldu lan? Keltoş.
Miss Price.
Ne var? Ne oluyor? Bunlar Amerikalı kolej çocuğu. Ha, şampanya hareketi miydi o? Dede zorlamayalım.
Fine, yes. It was her idea, but it's not like she kidnapped me. We were in it together.
Öyle deme işte.
Miss Amber, based on what you've just told me, I have grounds to punish you. Are you sure what you've told me is the truth?
Evet.
Yes.
This can't be the full story, Rachel.
Ha, tamam kardeşim.
Ray.
Just to be clear, Miss Amber, you're sure Chloe Price didn't coerce you or...
Ne var?
Trick her?
Senin var ya keltoş.
Yes, I'm sure.
Oh, thank God.
Mrs. Price, this revelation may color the situation some, but it in no way absolves your daughter.
I understand, Mr. Wells. There is no doubt that Chloe's behavior must improve.
Ne istiyorsun kardeşim bizim kızdan ya?
But given what we've just learned about the negative influence she was under, I hope you will allow her just one more chance.
One more chance daha verir misin bana?
Miss Amber, I am as surprised as I am disappointed in you.
Teşekkürler.
I understand.
Olabilir kardeşim yani.
This being your first infraction in no way reduces its severity. Still, we will not be suspending you at this time.
Yok bir de atsaydın okuldan.
But you have squandered our trust. You will no longer be my administrative assistant first period.
Çok da umurumdaydı.
And you will no longer be involved in Blackwell's performance of The Tempest.
Aa! Oyunculuk seçmelerinden atıldık lan.
No.
Evet, çarçura içimden güldüm.
<sighs>
Oyun bu gece ya.
But the performance is tonight.
For someone so aware of our school calendar, Miss Price, I would expect fewer absences on your record.
<laughs>
Ray, she loves that show. Since this is her first infraction, don't you think,
Mr. Amber, I don't tell you how to run the district attorney's office. Please don't tell me how to run my school.
Hayda. Ben daha şeyim dedi adam.
There's a reason we have understudies for all circumstances, accidental and deliberate.
<laughs>
I'm sure your understudy.
Victoria Chase.
Yes, I'm sure Victoria Chase will do fine.
That is such...
What was that, Miss Price?
Chloe is upset for her friend, but we are both grateful that she is not going to be unduly blamed for what happened.
There is plenty of blame to go around. Chloe's future at Blackwell will be discussed next, unless you had something to add first, Miss Price.
Yok kardeşim yok. Ekleyecek bir şeyim yok. Arkadaşlar. Şimdi büyük bir seçim yapacağız. Arkadaşlarımız için, ben arkadaşlarım için kendimi feda ederim. Suçlamayı üzerimize alıyoruz. Suçlamayı üzerimize alıyoruz. Aa, keltoşum var ya, aklını başından alıyoruz. Hadi.
No way is Rachel missing the play for me.
Gel babana. Bana ver.
But thanks to her acting skills, I'll have to go down in flames if I want to fix this.
Cezayı bana ver. Belki ağız dalaşına başarılı olmak için rakibin sözlerini dinle ve onların laflarını onlara karşı kullan. Ay, heyecanlandım, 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 heyecanlandım. Ya ben bunu başaramıyorum ki ya.
Get your head out of your ass, Wells.
Oh!
Chloe!
<laughs> You seriously think yesterday was Little Miss Sunshine's idea?
Damn boy! Ne oldu lan?
Miss Amber has accepted her responsibility.
Eğer vak vaklıyorsam mı?
Don't you have the slightest idea how this works? You don't wake up one morning and decide to be an outlaw. You need priors. You need training.
Rachel confessed. Are you calling her a liar?
Wells, you should confess to falling for her crap. I don't blame you, though. She's one hell of an actress.
You don't have to do this. It's okay. Really.
Bana ne yapacağımı söyleme lan.
Don't tell me what to do. I'm not one of your sycophants.
Get the fuck out of here bitch.
I'm a lone wolf, and you're Little Red Riding Hood. Welcome to Grandmother's house, bitch.
Bitch!
Chloe, this can't be you. Apologize this instant.
It is me.
Hiçbir şey için pişmanlık duymuyorum kardeşim.
Fine. I shouldn't have pulled Rachel out of class.
Allah'ım sağ tarafa gidiyoruz ya.
If I'd known she couldn't handle it, I would have gone it alone.
Ya yenildik ya.
Why speak up, Miss Price? Your words do not exonerate Rachel, but they do further implicate you.
Ya yeniliyoruz ya. A mı W mu? A.
This is my swan song. My farewell to Black Hell. I'm only sorry I had but one fuck off to give.
I've heard enough. Rachel, you were clearly trying to cover for your classmate.
Kazandık lan. Kazandık değil mi?
I appreciate the motive, but I appreciate honesty more.
Ne oldu lan? Keltoş.
Is that understood?
Ya. Aslanım.
Yes, sir.
Kazandığımızı anlamadım bir an. Bir an kaybettim sandım.
You will not be removed from the play.
Bakın kuru kafa çıktı ama. Ya eyvallah eyvallah.
Was that so hard?
Thank you.
And Miss Price, I came into today's meeting planning to suspend you for the rest of the school year, with a chance for reinstatement in the fall.
And now?
Keltoş babana koş.
You are expelled.
Çok da umurumda sanki, hadi. Zaten ülkeyi gezecektik.
What? No.
I will have Skip Matthews escort you to clean out your locker.
Hadi hadi.
You may wait outside my office until he arrives. That is all.
Arkadaşlar koşup tam ortaya sıçalım mı?
Good day, Mrs. Price, Mr. and Mrs. Amber.
Okulun içine sıçalım.
Ray.
Koridora.
Come on, Chloe.
Aklı başına gelsin. Keltoş'un kafasını atalım sıçıp. Hadi bakayım. Kazandık ama okuldan atıldık vallahi. <laughs> Kazanmasa mıydık ya? Ergenlik yemedi burada. Hayda.
I'm sorry.
Nothing to be sorry about.
Meet me at the junkyard later? You bet.
Aha. Yanlık ne?
I didn't get the chance to introduce myself. I'm Joyce.
Şş, ablacım o
Mrs. Price.
I'm Rose. This is James.
dayıya fazla yaklaşma vallahi götürüyor ha.
I'm sorry we had to meet like this.
No, I'm sorry. I'm sure for you this is an unusual circumstance.
Evet öyle diyormuş adam.
We really should be going. Nice to meet you.
Bak adam kendini alamıyor bak. Kadına hemen gidelim diyor. Gidelim hadi.
Mom, I'm
I'll see you in the parking lot.
Hey, Chloe. I'm supposed to walk you out.
just you and me. Eh, Skip?
Skip.
You know I was supposed to have today off, right?
Sorry that my totally fair and impartial hearing inconvenienced you, man.
Hayda kardeşim güvenlikten ne istiyorsun ya? Konuşma güvenlikte bile ya. Yazık adam. Off günde çalışıyor.
I don't really care about any of this shit. Except my secret stash. Might as well grab my emergency joint while I'm here.
Biliyorum onu yapacağım manyağa bak. Şey nerede ya? Homework'ü ne?
Trusty keeper of my graffiti pens.
Alsana ya.
You've served me well.
Aa, hadi grafiti yapalım her yere. Eyvallah eyvallah. Aga be, 10. sınıfa geçiyorduk az daha. Neyse kimya kitabını alalım. Belki içinde kokain vardır. Hani almaya gerek yok. Çöpe at. Aynen öyle. Zaten ne işimize yarayacak? Bitti artık okul bizim için. Bak çöp. At çöpe. Geometriymiş. Geometri ne işimiz? Gerçek hayatta ne işimize yarayacak ya? Kokain ver bize. Çöp. Ne bu? Bir bak bakayım ne.
Absolutely, positively the best concert ever.
Yere. Çöp çöp çöp. Bu da çöp. At çöpe git. Toplan şöyle bir yırtarak atıp çöpe atsana ya. Kardeşim hadi. Yavaş yavaş yapıyorsun bu işte. Bu ne? Geri al. Çöpten geri mi alacağız? Yok. Aha gizli zula. Kokain zulası.
Jackpot.
Aha. Ne lan o?
Wait.
What the?
What the hell?
Bu ne lan?
Damn it, Justin.
Oku bakayım ne lan bu? Hey Zula'nı ödünç almak zorundayım. Bu arada biraz çaresizim bilirsin. Söz veriyorum haftaya geri koy. Kardeşim haftaya biz yokuz Justin. Justin senin bir ağzını burnunu kırmazsam neyim ya? Geri zekalı senin.
Fuck every inch of this place. I wish I could tag it from floor to ceiling.
O.
But with Skip watching me.
Aa skip'te bir şeye girelim. Fight'a.
Bathroom. Then I'm out. Cool?
<sighs> Okay, but try to make it fast, will you?
Sıçacağız hakikaten lan. I'm in love with a Coco. Ha, Coco bizim işimiz ya. Coco met fabrikalarımız vardı bizim GTA'da. Sıçacağız galiba. Dediğimi yapacağız. Sıçacağız. Eyvallah eyvallah. Zaten atıldık. Yaz yaz. Ananı sattık çok. Yaz. Aha. Hayda subscribe olmayın dedi. Anasını sattık lan ortalığın. Ne oldu lan? Yerlere de çiz. Bok çiz bok. Woo! Ne güzel çizdik lan. Aha! Hep yapmak istediğim şey. Aha! Bas ona gözünü seven bas. A Kırılıp götümüzü. Lan dikkatli ol, dikkatli ol.
Break the rules. Vallahi güzel çiziyor. Bayağı güzel çiziyor. Çiz reis çiz. Bunun için geldik buraya. Cesur yeni dünya. Okuldan atılınca tabii. Ulan tepikliye mepikliye ortalıklara giriyoruz ha. Yani boyun nasıl erişiyor oraya ya? Woo! Arkadaşlar Mevrik çizdi oraya ya. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu? Siz görsel şölen bıraktım size. Size daha çirkin çizerdim de neyse. Dua edin, dua edin işte. Yani dua edin güzel çizdim. Okuldan da atıldık. Ne olacak şimdi ya? Bir de annemizle de kavga edelim. Evden de atılalım ha. Ne diyorsunuz? Abicim bırak artık peşimizi ya. Sapık mısın sen? 48 dakika oldu. Yayını durdur. Dur belli bir şeye gireyim.
Later, Skip.
Later.
Looks like David's here.
Neyse arkadaşlar.
Awesome.
Evet indirmede sıkıntı olmasın. Biraz kulaklarını solu görüşme. Sen aşağı. Sonra bunlar şey değil. Hayda. Annemden mesaj. Kapat. Akit uyarı sistemi. Ha, yangın durumu için. Elliot. Lo siento. Abi. Çok konuşmuşsun ya. Fırtınadan sonra takılmak ister misin? Bu kim lan? Wills. Ne diyorsun ya? Allah Allah, sen kimsin bizi? Engellesenize şunu ya. Neyse arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik ara veriyoruz. Çok dakika olmuş çünkü. Ama indirilmiyor videolar, indirilmiyor. Hop. Hop. Anneyle konuş. Anneyle. Görevimizi de aldık. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi lole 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 veya farklı bir oyun. Veya farklı amaçlar, farklı purpose'lar içindeyiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.